Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mükemmel bir tarif vereceğiz. Ramazan bayramı da yaklaşıyor. Ramazan bayramlarına yakışır ev baklavası tarifimiz var. Annem malzemeleri hazırladı ve sizlere anlatacak inşallah. Evet anne.
Şimdi ben malzemeleri hazırladım. Tereyağı, sirke ve kabartma tozu ve tuz acık, yumurta, sıvı yağ ve süt kaymağıyla yoğurt kaymağıyla yaptım. Siz normal yoğurtla da yapabilirsiniz. Ve şimdi onları birleştiriyorum.
Tereyağımız şöyle 250-300 gram kadar. Süt ve yoğurt kaymağımızı koyuyoruz şimdi. Eğer sizin elinizde yoksa sütte ya da yoğurtla da yapabilirsiniz. Kabartma tozumuz.
Tuzumuz.
Tuzumuz bir fiske. Çok az yani. Sirkemiz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Evet, yumurtamızı koyalım. 3 adet yumurta kırdık. Ve 1 su bardağı sıvı yağımız var. Bütün malzemelerimizi koyduk. Unumuzu koymaya başlıyoruz. Kontrollü bir şekilde koyacağız. Kulak memesi kıvamında olacak. Evet, hamurumuzun kıvamı yumuşacık kulak memesi kıvamında.
Bak.
Şimdi yarım saat, bir saat vaktiniz varsa bir saat daha iyi hamurumuzu dinlendirmeye alıyoruz. Bu arada arkadaşlar baklavaların içine biz ceviz koyacağız. Ama birazcık şöyle çaktırmadan kavrulmuş fındık koyacağız. Çok çok lezzetli oluyor. O yüzden fındıklar kavrulmaya fırına. Evet, hamurlarımız dinlendi. Şimdi pazı haline getiriyoruz bu şekilde. Evet, bezelerimizi şimdi tek tek nişastayla birlikte, sadece nişastayla ip incecik şekilde açacağız. Bu şekilde incecik açıyoruz. İnceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Açtığımız bezelerimizi de bu şekilde dizmeye başlıyoruz. Şimdi ilk katına iki kat seriyoruz başlangıçta. Sonra ceviz ince ince robottan çektirdik. Bir de içerisine söylediğim gibi birazcık fındık koyduk. Çok lezzetli oluyor. Bu şekilde koyuyoruz. Evet, tepsimize aynı şekilde işlemleri yapa yapa bu şekilde doldurduk. Kalınlığını da gösterelim. Şöyle bıçağa batırıyoruz. Bıçağın ucu kadar doldurduk. Yeterli. Bayağı da ağır gözüküyor. Evet, şimdi diğer tepsilerimize devam edeceğiz.
Şimdi
Bunu da kesmeye başlayalım. Şimdi tatlımızı keselim.
Sizler istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Biz bu şekilde
Şey.
kesiyoruz. Şimdi tatlımızı kesiyoruz. Bir tarafının kesmesini gösterelim. Diğer kalanları da aynı şekilde keseceğiz çünkü. Hem size de fikir olur. Ben bu şekilde çok seviyorum mesela. Özellikle istedim. Evet, şeklimiz bu şekilde olacak. Diğer taraflarına da aynı işlemi yapacağız. Bu kadar. Şimdi farklı bir şekil göstermek istedik. Bir tane katını bu şekilde sofraya koyduk. Üzerine cevizimizi koyuyoruz. Bolca koyarsak daha lezzetli olacaktır. Şimdi üzerine ikinci katımızı seriyoruz. Tekrar cevizi dökelim. Yarısına kadar sardıktan sonra ikiye bölüyoruz ki çok kalın olmasın. Şimdi o sardığımız kısmı bu şekilde kesiyoruz. Şu şekilde kalınlıkta tepsimize diziyoruz hepsini tek tek.
Ama
Diğerini de bu şekilde kıvırıp kesiyoruz ve tepsimize diziyoruz. Ev yapımı nefis baklavalar. Evet, bir tane tepsimizin son halini şöyle göstereyim.
Çok tatlı bir şey.
Arkadaşlar şimdi baklavalarımızı yağlama zamanı. Biz tereyağımızı biraz kızdırdık. Baklavamızın üzerine döküyoruz bu şekilde. Her yerine gelecek şekilde. Sonra fırına koyacağız. Evet, şimdi tatlımızı yağladık. Fırına koyuyoruz. Üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, tepsilerimizi tek tek yağladık. Bir güzel. Şimdi üstleri kızarana kadar da pişirdik. Yedek tepsilerimiz oldu. Biz bugün bunu şerbetleyeceğiz. Şimdi şerbet yapımımıza başlayalım. Şerbeti de tatlımızın da ılık olması gerekiyor. Yani sıcak olması gerekiyor birleştirirken. Yani ilk sıcaklığı çıktığında şerbetimizi, tatlımız da sıcak zaten, üzerine dökeceğiz. Şöyle şekillerini göstereyim. Biz farklı çeşitlerde yaptık. Biliyorsunuz bunu da oklavaya sararak yaptık. Böyle tepsiye koyduk.
Şimdi şerbetimizi yapalım. Bu arada arkadaşlar küçük bir not eklemek istiyorum. Baklavamızın içinin de çok iyi bir şekilde pişmesi için ağır ağır fırında yavaş yavaş pişmesi lazım. 1 saat, 2 saat, hatta 1,5 saate yakın üstleri nar gibi kızarana kadar ki korkmayın yanmaz. İçlerinin de pişmesi için bu şart. Evet, ben tencereme 4 su bardağı şekerimi aldım ve 4 su bardağı suyumu hazırladım. Şimdi şekerimize suyumuzu katalım. Çok yoğun tatlı bir şerbet olacak çünkü birebir ölçü. Yani sizin tepsiniz daha küçük olabilir. Daha az şerbetle hazırlayabilirsiniz. Altını yakacağım. Kaynamaya başladığında da birkaç damla limon damlatacağım ki şekerleme yapmasın. Evet arkadaşlar, şerbetimiz pişti. Yaklaşık 25 dakikada kıvam aldı. Şöyle kıvamını da görmenizi istiyoruz. Çok güzel oldu. Evet ve sonunda muhteşem buluşma. Şerbetimizi tatlımıza dökelim. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Gerçekten mükemmel oldu. Lütfen baklava yapmaktan çekinmeyin. Yani ben bile <laughs> yaptıysam siz de yaparsınız. Gerçi benim ustam çok kaliteli. <laughs> Her yerine döküyoruz şerbetimizi. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyoruz. Şerbetimizin yarısını döktük. Eğer tatlımız şerbetini çekerse diğer kalanını da parlatmak için, yani leziz olması için dökeceğiz. Ama eğer yeterli gelirse diğer yarısını dökmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik çekmesini bekleyelim şerbetimizin. Arkadaşlar şerbetimizi çekmiş tatlımız. Biz biraz daha ekledik. Yani şerbet ihtiyacı oldukça ekliyoruz ve tatlımız mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar, tarifimizin sonuna geldik. Baklavamızı yaptık. Çok keyifle yaptık, çok eğlendik ve gerçekten asla zorlanmadık. Sizlere de yüksek enerjiyle bu tatlıyı yapmanızı tavsiye ediyoruz. Şöyle bir çatalla kalınlığını da göstermek istiyorum size. Bozmadan <laughs> çok. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Baklavamızı evde yapalım. Yemeklerimizi evde yapalım ve evde kalmaya devam edelim. Kendinize iyi bakmayı ve bizleri takipte kalmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Çok heyecanla yaptık çünkü. Annemin de hepinize çok selamı var. Öpüyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın.
İyi iftarlar.